Karnabahar ve Pınar Labne birleşince inanılmaz bir tarif hazırlayacağım. Siz karnabahar ve Pınar Labne hiç denediniz mi? Al başı. Hadi hemen başlayalım. Tane karnabahar ihtiyacı var çünkü biz de karnabahardan steak keseceğiz. Ya steak tarzı biraz da böyle bir kalın bir dilim olacak. Ben şu anda bir tane yapıyorum ama normalde büyük bir karnabahardan 4-5 tane dilimde çok rahat kesebiliyorsunuz. Evet, burada. Şimdi burada benim su kaynıyor ve karnabaharı su içinde 2-3 dakika kaynatacağım. İki etapta pişiriyoruz. Birinci su içinde haşlanacak. Bundan sonra sıcak fırında 180-190 derece pişireceğiz. Biz bunu beklerken hemen Pınar Labne sos hazırlıyoruz. Zeytinyağı, tuz ve karabiber. Gerçekten karnabahar birlikte servis etmek için inanılmaz bir sos oldu. Evet, şimdi suda karnabaharı çıkarıyoruz. Tam 2-3 dakika, fazla olması gerek yok. Artık suda kapatabiliyoruz. Fırınlamadan önce tabii ki de lezzetlendirelim. Tuz, karabiber, zeytinyağı. Biraz da bol koyuyorum çünkü tabii ki de karnabahar aşağı gidiyor. Birkaç tane taze biberiye hem bütün olarak hem dilim olarak üstünde kalsın, fırına gidiyoruz. Evet, fırına verdi. Üste kızarttığı kadar pişireceğiz. Ortalama fırına göre değişebiliyor ama bir 15-20 dakika sürecek. Evet, şimdi pişirdim. Tabii ki de ben arada çevirdim. İyice iki tarafta kızarsın. Çok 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 sıcak. Pınar Labne sosu. Bol bol olsun. İnanılmaz karnabahar. Bunu sevmemek ihtimali sıfır. Oh, ben severim bir damla da taze zeytinyağı. Evet. Ve Pınar Labneli fırında karnabahar hazır oldu. Afiyet olsun.